Beşiktaş Orta Doğu'dan farksız dedik.
Evet.
İnanılmaz bir karışıklık söz konusu ve her gün biri konuşuyor. Her konuşmanın sonrasında yeni bir kriz doğuyor. Nur topu gibi yeni sorunlarla karşı karşıya bıraktı. Hasan Arat görevine son verildi. Kendi istifasını verdi diyelim.
Neden?
Ee,
Neden? Sebep, sebebini bilen var mı? Hastalık.
belki de başarısızlıktan dolayı mı diyeceğim, yoksa verilen sözler mi vardı Hüseyin Yücel'e karşı ya da sağlık sorunları mı diyeceğim.
Hayır. Hayır.
Bir sürü sebebi.
Sağlık sorunu değil. Bak onu söyleyeyim. Erol Kaynar'a güvenir misin? Erol Kaynar güçlü bir yöneticiydi eskiden değil mi? Baş, Beşiktaş'a başkan adaylığını yapmış.
İletişim direktörüydü bir ara.
Camia, camia tabii Ahmet Nur camianın güçlü isimlerinden bir tanesi. Dedi ki raporları temiz. Ben şeye bakarım. Ee, çünkü karşı taraftan, şimdi sağlık olayı çok önemli. Tamam, özel. Eğer ki Sayın Hasan Arat cephesinden böyle bir bilgi gelmediyse saygı duyarız, geçmiş olsun deriz. Ama rapor temiz diye geldiyse ve karşı taraftan da herhangi bir şey gelmiyorsa Allah göster, Allah evlatlarına bağışlasın Sayın Başkanımızı. Çok şükür, çok sevindim. Raporları temiz, tertemiz. Yani o sosyal medyada bir algı oluşturulmaya çalışıldı. İşte aa işte şimdi Sayın Hasan Arat'tan öyle bir şey gelmemiş zaten. Ama e, böyle üzücü bir hastalığı varmış gibi lanse edildi ve peşten istifa geldi. Böyle bir şey ol, bu müjdeyi bir Beşiktaş camiasına bir verelim. Erol Kaynar verdi. Erol Kaynar raporların temiz olduğunu söyledi. Çok geçmiş olsun. Şimdi onu bir kenara koyalım.
Yani rapor derken millet yanlış anlamasın. Sağlık raporlarını.
Sağlık raporu anlamında.
Millet şey rapor anlar, hani bu kulübün harcama, finans raporları anlamasın.
<laughs> Tamam tamam hey, anladım.
Komisyonla ilgili
Ha.
Anladım anladım.
bütün bilgileri verdi anlamına gelmesin yani.
<laughs> Tamam, rapor temiz.
Kimler ne paralar aldı anlamına gelmesin.
De, de, denetim raporu temiz çıktı. Yok öyle değil.
Denetim raporu anlamında değil.
Bu sağlık raporu. Çok şükür. Önce sağlık.
Sağlık raporu olarak söylüyorum.
Şimdi
Şimdi tabii yeni başkan, yeni bir teknik direktör, daha doğrusu tekrar göreve gelen bir Serdar Topraktepe dönemi var.
evet. Şimdi oraya gelmeden şunu söyleyebilir miyim?
Oraya gelmeyeceğim ama bir Hüseyin Yücel gerçeği var.
Evet.
Daha önce sözler verilmiş bir isim olarak gündeme geldi.
Şimdi ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Sanki bir devamlılıkmış gibi gözükürken.
Bak. Mayıs ayında.
Ben sadece şunu söyleyeceğim. Camianın gerçekten de mutlu olabileceği hamleleri yapabilir mi?
<laughs> Abi.
Yepyeni bir Erden Timur havasına bürünebilir mi? Ali Naci'yi de işin içine katayım.
Sen direkt şeyi atladın.
Hiçbir şey atlamıyorum, merak etme.
Yani bütün bölümleri atladın sona <laughs> direkt.
Sadece
Şimdi bak çok özür dilerim.
son, son bölümdeyim ya.
Çok özür dilerim. Bak. Şimdi ben bir şey sorayım, soracağım. Şimdi Mayıs ayında Beşiktaş'ın tüzüğü değiştirildi. Bir tane Süpermen, ileri görüşlü, geleceği görme yeteneği olan bir arkadaş tüzük tadilde bir önerge veriyor. Önergenin içerisinde ne biliyor musun? Eğer Hasan Arat son altı ay kala istifa ederse yerini ikinci başkan başkanlık edebilir ve erken seçim olmaz diye bu şekilde tüzük tadilden geçirtiyor abi.
İlk kez mi?
Tabii tabii. Bakın eğer Sayın Hasan Arat yirmi beş Kasım'dan önce istifa etmiş olsaydı Beşiktaş erken seçime gidecek.
Seçime gidiliyor. Onun için bekledi yani
Ben size bırakıyorum. Ben yorum yapmıyorum.
yirmi dokuzunu.
Ben yorum yapmıyorum. yirmi beş Kasım'dan önce isti.
Zehri atıyorum diyorsun. Hani yorum yapmıyorum değil ki o tamamen ben her şeyi aslında ima ediyorum.
Bak Mayıs ma, ma <laughs> ya bak çok net.
İmanın da bir tık üstüne geçiyorum diyorsun.
Çok net. Bak izleyenlere söylüyorum. Çok net. Net bir şekilde Mayıs ayında ileriyi gören, geleceği gören bir arkadaşımız böyle bir önerge veriyor. Diyor ki ya Hasan Arat tam altı ay kala istifa ederse,
O arkadaş şu anda yönetimde birisi mi?
bilmiyorum, onu tespit edeceğiz. Kimmiş o önergeyi veren tespit edeceğiz. Şimdi ileriyi gören, geleceği gören arkadaş bu önergeyi veriyor. Eğer, ya şimdi neyi biliyor musunuz? Şu anda eğer bunu vermemiş olsaydı Hüseyin Yücel seçilmedi diye baskılar olacaktı ve erken seçim olacaktı. Şu anda Beşiktaş erken seçime gidemiyor. Onu söyleyeyim. Yöneticilerin tamamı istifa etse bile yine gidemiyor. Denetim kurulu seçime kadar, Mayıs'a kadar götürmek zorunda. Böyle çok zekice bir tüzük değişikliği olmuş. Tamam. Buraya kadar anlaşıldı mı?
Ya peki Hüseyin Yücel ister mi yani Mayıs'a kadar başkanlık yapmayı? He?
İstiyor demek. İstiyor. Yani şeyi sorumluluğu üzerine aldı. Şimdi e, darbe. Salı gecesi. Hani ben burada ilk on bir Kasım'da söylemiştim ya Amerikalı Amerikalı kimin aparatı diye. Yer yerinden oynamıştı. O bu hain, Bülent Uslu hain, atın bu haini bilmem bir şey falan. Amerikalı arkadaşımız gece yarısı Samet Aybaba gibi efsanemizle beraber ikisi yan yana aynı metinde paylaşılarak sıfır sıfırdan sonra gönderildiği söylendi ve Samet Aybaba'ya da Sayın Başkan, eski Başkan Hasan Arat e, WhatsApp'tan bildiri olarak göndermiş. Bakın ne kadar çirkin. Yani Rıza hocamızı saygısızca gönderdik. Samet Aybaba'yı, kaptanlarımızı saygısızca ama Santos'u çok güzel gönderdik mesela. Ee, Sayın Hasan Arat'ın klasik Beşiktaşlara karşı tavrı. Galatasaraylara karşı nazik, kibar, evet.
Ve aslında şöyle de söyleyebilirim. Yol arkadaşı olarak söylenen, lanse edilen ve seçim vaadi olarak da ön plana çıkardığı bir isimdi Samet Aybaba.
Oy topladı. Oy topluyor. Oy topluyor tabii. Abi. Abi. Bak bugün Samet Aybaba ne dedi? Dedi ki ben dedi Hasan Arat'la son on yıldır görüşmüyordum zaten dedi. Genel kurula çıktım dedi. Paşa Mandıra'yı aldım. Beşiktaş Allah razı olsun yirmi dönümlük arazi kazandırdı. Yani ilişkilerini kullanarak araziyi kazandırdı. Hasan Arat da teşekkür etmiş. Yanına almış, oyları topladı. Beşiktaş'ı Beşiktaşlar yönetecek dedi. Hop! Mazbatayı aldıktan sonra bay bay Amerikalı geldi. Beşiktaş'ı Amerikalılar yönetti. Şimdi